Evet efendim, olayı zaten biliyorsunuz. 2014 yılında Aralık ayında çalıştığı benzin istasyonunda gece vardiyasındayken uykusunda muhtemelen, çünkü olay yeri çizimleri bize yerinden dahi kıpırdayamadığını gösteriyor. Burada da bir güncelleme yapıldı zaten. Rahmetli Hakan bu şekilde bulundu. Sabah benzin almak üzere benzinliğe gelen bir vatandaş ortada kimseyi göremeyince baktı ve camdan baktığında da bu manzarayla karşılaştı. Ve dediğim gibi biraz önceki az sonra da duydunuz. Girişte ayak izleri var. O gün yağmurlu, çamurlu bir gündü. Buradan yola çıkarak da bu silahı ateşleyen kişinin gidip bunu Zehra Hanım yetkililerden duyduğunu söylüyor, Hakan'ın ablası. Gidip yaşıyor mu yaşamıyor mu diye kontrol ettiğini söylüyor. Bunun yanı sıra da hemen Hakan'ın cansız bedeninin bulunduğu kanepenin arkasında da yine bir tüfek duruyor. Bu tüfek de bildiğimiz kadarıyla o istasyonu korumak için bulundurulan bir tüfek ama Hakan'ın da son günlerde bazı kuşkuları, tedirginlikleri varmış açıkçası. Şimdi bugün Melek Hanım canlı yayında bağlantıda olacak. Bir de bir Melek Hanım'la ilgili biliyorsunuz ailenin iddiası, ablanın iddiası Hakan'ın aslında Melek'le 7 yıl önce tanıştığını ve o dönemde de Melek'in gazinolarda çalıştığını, öyle bir hayattan çıkardığını, böylece de yani gece hayatında sanki Melek'in tarafında birileri bu cinayeti işlemiş gibi bir algı yaratıyordu. Biz de çocuklarının babası, Melek'in eski eşi Burhan Bey'i, hatta ondan da bir şüphe duyulmuş çünkü cezaevindeymiş ama o gün dışarıdaymış, hastanedeymiş ve çocuğunun başındaymış. Bunu da kanıtlamış aslında ama Burhan Bey bize Melek'le ilgili başka bilgiler verecek. Burhan Bey merhaba.
Merhabalar. Kolay gelsin. İyi çalışmalar diliyorum.
Teşekkür ederim. Burhan Bey, siz o dönem, o cinayet gecesi nerede olduğunuzu kanıtlamışsınız, doğru mu?
Evet, doğrudur.
Evet.
Şimdi Serap Hanım, başarılarınızın devamını diliyorum.
Evet. Teşekkür ederim, eksik olmayın.
Taner Hanım'a da, Hasan Bey'e de saygılar olsun. Bakın, direktmen bir gece sizin gibi böyle güzel bir programda sabah bir baktım ki benim resimlerim ortaya koyulmuş.
Sağ olun efendim.
Cinayet zanlısı olarak cezaevinden o gün çıkıp bu cinayeti işlediğimi Zehra Hanım dile getirdi. Ben evet o gün İzmir'de saat 8.30'da arabamla ve eşimle ve oğlumla birlikte hastaneye giriş kayıtlarım kameradan tespit edildi. Ve beni Denizli'den çağırdılar.
Evet.
Eşimi alaraktan Karakola gidip karakolda ifademi verdim ve dolayısıyla 8 saat eşimle birlikte çapraz sorgudan sonra savcının huzuruna çıkarıldım. İşte şüpheli olaraktan ben gözaltına bırakın alınmayı, sayın savcımın huzurunda oturularak ben geriye tekrardan geriye döndüm. Bunu belirtiyorum. İkincisi, biz öyle bir toplumuz ki bir araba bir kediyi çarptığı zaman gidip onu alıp kaldırıma koyan bir milletiz. İkincisi, Melek Hanım için Zehra Hanım şunu söylüyor. Barda pavyonda çalışıyordu falan diyor. Bakın biz toplum olarak barda pavyonda çalışan kadınları kınamayı bırakın. Oradaki kötü yola düşen insanla nikahımızı alıp onu namuslu bir hayata döndürebilmek, o adamın elini öperim ben. Melek Hanım'a bu şekilde benim çocuklarımı söylediniz, evet söylediniz.
Ya ben onu zaten geçen gün söyledim. Olabilir, barda da çalışabilir ama evlenir.
Tabii ki, tabii ki siz zaten evet, evet,
Ya olabilir yani, bu olmayacak bir şey değil ama bu cinayet işleyeceği anlamına da gelmiyor aynı zamanda.
evet, evet. Ve bakın Serap Hanım şunu söyleyeceğim. Olayın için
Kesildi galiba.
ben buradayım.
Burhan Bey, aslında şöyle bir algı oluştu o zaman. Zehra Hanım da bazı duyumlar üzerine bunu konuştu ama şöyle bir algı oluşuyor maalesef. Her meslekte, her ortamda iyi kötü insanlar var camiada.
Hı hı, hı.
Yani Melek Hanım gazinolarda çalışıyordu. Onu çıkardı Hakan, kurtardı ama bir türlü yakasını kurtaramadı oradaki kişilerden.
Hayır, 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 hayır.
Sanki onlar da cinayet işlemiş gibi bir algı oluşturuldu.
Kendisi,
Ama diyorsunuz ki Melek Hanım hep kuaförlük yapıyordu, doğru mu?
Serap Hanım bakın. Evet, evet, doğrudur. İzmir'de benimle beraberken bile İzmir'de en güzel, en meşhur bir kuaförün yanında çalışıyordu. Bakın bir de benim cezaevi olayımı söylüyorlar. Ben Melek'le İzmir'de yaşıyor iken, evet, elemanımın birisi kullandığı için benim yanımda 6 tane çalışan elemanım vardı. Dolayısıyla iş yeri sahibi olduğumdan dolayı 26.02.2007 tarihinde cezaevine girdim ve cezaevinde mahkemeye bile çıkmadan beraat aldım bir ay içinde. Cezaevinden mahkemeye çıkmadan beraatımı alarak çıktım. Bir kere zaten bunu diğer kanalda sizin gibi başarılı birisi bu evrakları ben gönderdim. Çok affedersiniz. Zehra Hanım'ın kardeşi ölmüş, sırtını dönerek, bakın bir kedisi ölmedi. Oğlan kardeşi öldü. Kameraya, sizin ekibinize sırtını dönerek. Ya ben diğer kanalda 3 gün boyunca resmim ve bakın evime davet ettim. Evimde canlı bağlandım o kanala. Çay kahve ısmarladım, yüzümü dünya gördü, Türkiye gördü. Allah'ın bir tane kulu bana 10 lira borcu var diye ismimi dahi zikretmedi. Bakın Zehra Hanım, burada gerçekleri bakın, bir kedi ölmedi, kardeşiniz öldü.
Bakın özellikle size söylüyorum hanımefendi. Serap Hanım, kamera
Duyuyorum, duyuyorum.
Evet, buyurun.
kayıtlarında, bakın kamera kayıtlarında hiçbir araç bence gözden kaçırdığınız, bakın Zehra Hanım gerçekleri konuşuyor. Olay günü yağmurlu ve çamurlu bir gündü. Büyük bir arazi var. Bakın.
Evet.
Emniyetin yapmış olduğu araştırmada iki çift benzin istasyonunun arkasında çamurun içinde ayakkabı bulunuyor ve ayakkabısı çıkıyor vatandaşın, o köye doğru kaçıyor. Yalın ayak. Koşar adımla, yani bunlar izlerden ortaya çıkarılıyor. Ve şöyle de bir gerçek var.
İki kişiden bahsediyorsunuz.
Hı?
Doğru mu Burhan Bey? İki kişi.
Hayır hayır, bir kişi. Bunu bana emniyet ifadesine verdi.
Bir kişi.
Bakın bir de şöyle bir olay var. Rahmetlinin, buyurun.
Hayır.
Hayır, bir.
Bir kişiden şüpheleniyoruz zaten. Evet.
Evet. Bakın şunu da söylüyorum. Neden biliyor musunuz oğlan kardeşi yüzünü görülmesini istemedi? Bakın.
Evet, neden sizce?
Çünkü diğer kanalın o benzin istasyonunun oraya gidip benzin istasyonunun yanındaki iş yerleriyle bir iş yerlerine gidip o kişilerle, evet bu benzin istasyonunda bu kişilerin, bakın benzin istasyonu sahibinin haberini olmadan, çünkü kamera daha önceden de çalışmıyormuş. Evet, orada çalışan bazı bayanlar kendileri de bağlandı programa. Yüzünü de hani gidip röportajda, evet biz benzin istasyonuna gidip para karşılığı birlikte oluyorduk ve bunun Hakan'ın vesilesiyle oluyorduk diyorlar. Bir de önemli bir konu, köye gönderin veya röportajları bakın, Hakan Tutumlu'nun o köyde bir evli bayanla ilişkisinin olduğu köy tarafından biliniyor ve o gelinin kayınpederiyle husumet olduğu röportajlarda köydeki bazı kişiler yüzünü göstermeyerek röportaj yapıldı. Bakın siz
Bayramdan mı bahsediyorsunuz siz?
hayır hayır, yani
Başka birisinden, başka. Yani bir eniştesi var Bayram diye.
köyden tabii.
Bir onun baldızı, yani eniştenin kız kardeşiyle Hakan'ın arasında bir şey oldu. Bu Melek Hanım'ın ifadesinden harici bilgileri ben birazdan okuyacağım.
Evet. Hı hı.
Bunun yanı sıra siz evli bir kadınla daha görüştüğünü Hakan'ın, Tutumlu'nun ve Serdar'ı nereye koyuyorsunuz burada?
Hı hı. Evet, dinledim.
Yani Serdar'ı bir şüpheli olarak görüyor musunuz?
Evet. Serdar, yani bu iki kardeş. Evet.
Araları kötüydü.
Hayır. Hayır. Serap Hanım, bakın yüzünü neden göstermiyor biliyor musunuz?
Neden?
Hakan'ın o dönemde aynı iş yerinde çalıştıkları zamanda Serdar da zaten bu işin içinde olduğu için yüzünü göstermek istemedi.
Aa, o kadınların orada çalıştığı dönemden bahsediyorsunuz ama ben bunu Serdar'a sorduğumda kesinlikle haberim yoktu.
Çünkü tabii. Tabii.
Kesinlikle de böyle bir olay yaşanmadı dedi.
Yalan. Yalan efendim.
Ama siz...
Hayır, biz burada Kedi katili aramıyoruz. Benim kardeşim, annem, babam öldürülse ben niçin yüzümü saklayacağım?
Haklı.
Haklısınız. Ben de zaten o gün farkındaysanız Melek Hanım geldi, orada yüzünü açtı.
Çok haklı.
Sen niye arkan dönük dediğimde döndü. Ama bu iddialar sizin de söylediğiniz gibi Zehra
Evet.
Serap Hanım.
Hanım, senin diğer kardeşin Serdar'la da ilgili, Hakan'la da ilgili o benzinlikte kadınları getirip başka işte oradaki tır şoförüdür, kamyon şoförüdür, orada oturulup yendiği, içildiği, bir takım insanları birbiriyle meç ettikleri, tanıştırdıkları vesaire.
Evet, evet, evet.
Bunlar zaten geliyor bize bu ihbarlar. Yani Serdar her ne kadar benim hiç haberim yok dese de abisi öldürülmeden birkaç hafta önce zaten o benzinlikten gidiyor.
Serap Hanım birkaç hafta değil de 2 ay bu garanti var, bu çocuk başka iş yerine alınıyor.
Tam 2 ay ama öncesinde hep o benzinlikte.
Serap Hanım, bir de bir şey söyleyebilir miyim?
O gece gelip de abisinin böyle böyle vurulabileceğini bilerekten bu benim kardeşim gelip de bu bilgilere sahipse buraya karışımı böyle bir şeye bildiğini sakla ama
Serap Hanım.
Yani Serap Hanım
bir kardeş
Saklar.
sırayla mı çalışıyordu?
sakla ama.
Saklar.
Serdar'la rahmetli sırayla bir gün Serdar kalıyordu gece, bir gün de Hakan mı kalıyordu gece?
Hayır.
Birlikte çalıştıkları dönemde yoksa beraber mi?
Hayır. Onu söyleyeceğim Serap Hanım.
Aynı gün mü çalışıyorlardı?
Hayır, bence shiftli çalışıyorlar. Şöyle ki mesela Hakan geç geliyor. Shift'i devredecek nöbeti.
Evet.
O yüzden Serdar mesela abisine sitem ediyor. Hep geç kalıyorsun filan diyor. O yüzden de aralarında bir sıkıntı var.
Bu çok
Ama sadece o mu?
Hayır ama
büyük, çok büyük
O mu?
o
Bir de
bir sıkıntı değil.
esas
arsa marsa meseleleri var, mal mülk.
o da vardır ama o tır şoförleriyle ayarlanan buluşmalar da mutlaka bir maddi çıkar vardı. Yani oradan bir akar vardı. O akarda da sıkıntı çıkmış olabilir.
Aynen. Böyle bir şey varsa bu tır şoförleri geliyormuş oraya.
Evet.
Bu bayanlar nereden geliyormuş? Kim getiriyormuş? Bunlar da sorgulansın.
Hakan getiriyor diyorlar işte.
Evet.
Hakan getiriyorsun. Hangi parayla getiriyor ve bu kadınlardan
E tabii işte bayanlarda,
Parayla getirmiyor kadını.
kazandığını
kadınlardan alıyor.
Kadını davet ediyor. Adamlar da orada işte sohbet, muhabbet ortamı kuruyor. Hazırlıyor, ortam hazırlıyor yani.
iyi çok güzel. Bu kadınlardan kazandığı parayı bir yere götürmesi lazım. Nereye götürüyor acaba Serap Hanım?
İşte onu bilmiyoruz.
Bilmiyoruz.
Bu hani konuşan insanlar da gerçekten güzel güzel bir konuşsunlar, bizi güzel anlasınlar. Serdar o olay olduğunda çok büyük bir şeyin içine girdi. Biz de aradık kendimizi her şeye. Kardeşler, birisi diyor ben bilmediğim halde birisini suçlayayım. Tamam kardeşim, sizin kardeşiniz soruldu kardeşlerim. Siz de bilmiyorsunuz kimin vurulduğunu. Ben de bilmiyorum. Ben de köydeydim o anda.
Peki şimdi <clears throat> Meleğin o dönemki ifadesinden bir harici bilgi, araştırmalarımızla edindiğimiz bilgiyi aktarıyorum. Çünkü Meleğe soracağım önemli bir soru var. Diyor ki Hakan Tutumlu'yla 26 Eylül 2014 tarihinde nikah kıydık. 11 Ekim 2014 tarihinde de düğün yaparak evlendik.
Hakan'ın eski ismi İsa Tutumlu'ydu. İsmini benimsemediğinden dolayı değiştirdiğini söyledi. Bu benim ikinci evliliğimdi. İlk evliliğimi Burhan Ç. isimli şahısla yapmıştım. Ben 2008'den beri Hakan'la birlikteyim. Eski eşimle boşanalı 10 yıldan fazla oldu. Hakan 2009 yılında Bodrum'dan ayrılarak, aslında hiç Bodrum'a gitmedi biliyorsunuz.
Aynen, hiç gitmedi.
Hiç gitmedi.
Gitmedi.
Bunu yalan söylüyordu. Bodrum'dan ayrılarak ikamet amacıyla Denizli'ye taşındı. Bildiğim kadarıyla da Hakan'ın benden önce bir başkasıyla herhangi bir ilişkisi yoktu. Ancak Gülizar isimli bayanın eşimi ara sıra rahatsız ettiğini biliyordum. Gülizar'ın abisi Bayram Tatik ise Hakan'ın eniştesi olur. Yani ablasının kocası. Hakan Bayram'dan hoşnut olmazdı. Bu nedenle araları bozuktu. Bu yüzden görüşmezlerdi. Bildiğim kadarıyla Bayram'ın eşi Bayram Hediye'nin ikinci bir kadınla ilişki yaşıyormuş.
Alakası yok.
Bayram Hediye'nin ikinci bir kadınla ilişki yaşıyormuş. Bu yüzden Hakan ablasının üzerine ikinci bir kadın getiren Bayram'la görüşmüyordu. Hakan kesinlikle Gülizar'la görüşmüyordu. Ben yaşananları böyle biliyorum. Hemen Melek'e dönmek istiyorum. Melek merhaba.
Merhabalar.
Melek, bu ifadende Gülizar mı Gülbahar mı? Gülizar değil mi? Ben de Gülbahar yazıyor ama Gülizar olması lazım.
Gülizar.
Gülizar değil mi Zehra Hanım?
Gülizar.
Serap Hanım, ben kadının ismini dahi bilmiyorum.
Evet.
Bu ifade nedir ben anlamadım. Sadece ben Bayram olduğunu biliyorum da o şeyde hani cinayet olduktan sonra ne bileyim ölüm yerine gidiliyor ya. Cenazede öğrendim yani ben bunu şeyi anlamadım gene.
Kendi ifadesi.
Sizin ifadeniz bu. Melek Hanım, sizin ifadeniz.
Ben aralarında ilişki olduğunu bir şey bilmem. Ne dediniz anlamadım şu an.
Eşiniz bir cinayete kurban gidiyor ya 2014 yılında Aralık ayında.
Ha.
Sizin de ifadenize başvuruluyor.
Evet.
Diyorsunuz ki Hakan'ın bir eniştesi var diyorsunuz. Bayram. Ablasının kocası. Bayram ikinci bir kadınla görüşüyor.
Evet.
O yüzden de Bayram'a,
Ama o kadın ismini bilmiyorum ben.
tamam ismini burada geçirmiyor mu zaten, geçirmiyorsunuz.
Hiç bilmiyorum.
Diyorsunuz ki başka
Bilmiyorum ki. Ha ha.
biriyle görüştüğü için eniştesine karşı tavırlıydı. Bu arada Bayram'ın kız kardeşiyle de Hakan kendisi değil ama kız kardeşi Gülizar Hakan'ı rahatsız ediyormuş, arıyormuş vesaire. Bunu da Bayram duyuyor ve Bayram da kardeşinin Hakan'la görüştüğünü düşünüyor. Yani enişteyle kayınbirader arasında bir husumet var. Siz bundan bahsediyorsunuz, doğru mu?
Ben şöyle aydınlatayım. Ben bu kadar uzun detayları hiçbir şeye inanın Serap Hanım bilmiyorum. Sadece benim bildiğim bunları da daha sonra hani o sorguya çekildik ya o sırada, ama ben ne kadının adını bilirim, size yemin ediyorum.
Evet.
Hiçbir şeyini bilmem. Ne bayram olduğunu. Hatta geçen programa çıktık ya Cuma günü.
Hı hı. Evet.
Dedim ki Hakan dedim, hatta hep kendi söylerdi dedim. İşte abla senin üzerine de eniştem kadın getirdiği için hani görüşmediklerine nasıl bana ihanet edebildi dedim. Hala benim kalbim onun ihanetine inanamıyor dedim. Biliyorsun değil mi dedim.
Şimdi hanımefendi, bu sizin Melek Hanım, bakın.
Bedaya sordum. Ben ailesine inanın o gün tanıdım
Melek Hanım, avukat beyi bir
Melek
yani.
dinler misiniz lütfen?
Hanım, yani olayın olduğu gün, yani sıcağı sıcağına bütün bilgileriniz tazeyken savcıya verdiğiniz ifade bu.
Evet.
Bu isimleri siz vermişsiniz ve arada bir husumet varmış gibi söylemişsiniz. Eğer gerçekten böyle bir husumet yok idiyse, bu ismi ve bu olayı bilmiyor idiyseniz, Gülizar isimli birinin kocanızı rahatsız ettiğini bilmiyor idiyseniz, bakın şimdi bakın hanımefendi, <clears throat> kaç yıldan beri birlikte olduğunuz kocanız, bakın kaç yıldır birlikte olduğunuz ve son 2 ayda resmi nikahla birlikte yaşadığınız kocanızı eniştesinin kız kardeşinin rahatsız ettiğini, bu nedenle de enişteleriyle bu noktada bir husumetli olduğunu söylemişsiniz savcıya.
Ama onlar öğrendiyse ben verdiysem bilmiyorum. Size yemin ediyorum ben bilmiyorum isim olarak. Bakın kafam yerinde yok.
Ne zaman? Kocanız daha yeni öldüğünde, belki de defnedilmeden bunu söylemişsiniz. O zaman böyle bir şey yoktuysa bunu niye söylediniz?
Hayır, üzerine kadın getirdiğini biliyorum.
Hayır, eniştenin üzerine getirdiği kadın değil.
Onlar sorduysa bana evet.
Eniştenin kız
Tamam ha.
kardeşi Gülizar'ın kocanızı rahatsız ettiği, bu nedenle aralarında bir husumet olduğu. Bunu niye söylediniz o zaman?
Ama o kadın kim bilmiyorum ki. O kadın kim yani?
Bayram'ın kız kardeşi Gülizar.
Gülizar denilen kadın kim? Ben şu an
Bayram'ın kız kardeşi Gülizar demişsiniz Melek Hanım. Siz
hayır, ben hiçbir zaman onları görmedim ki.
Ve biz bunu uydurmuyoruz. Sizin ifadenizden çıkartıyoruz.
Hiç görmedim.
Biz bunu sizin ifadenizden öğreniyoruz. Biz yoksa bilmiyoruz böyle bir şey. Haberiniz olsun.
Allah Allah. Ben inanın şu an görsem bilemem.
Ve olay günü verdiği ifade Serap Hanım.
Ben düğünde, ben köye gidip gelen bir insan değilim.
Gülizar'ı gördün demiyoruz Melek.
Ama onlar sorduysa mı şey yapıyorum?
Melek, Gülizar'la tanıştın demiyoruz.
Evet.
Hakan sana şunu söylemiş olabilir karısı olarak. Eniştemin bir kız kardeşi var Gülizar, beni sürekli rahatsız ediyor. Ancak bunu duymuş olmalısın ki ifadende bundan bahsetmiş olmalısın.
Ha.
Yani polis sana şunu sormuş olmalı. Kocanız tehdit alıyor muydu?
Evet.
Kocanızın herhangi biriyle ilişkisi var mıydı?
Ha.
Kocanızı rahatsız eden birisi var. Sen de şunu demiş olabilirsin.
Evet.
Benim duyduğum kadarıyla eniştesi Bayram'ın kız kardeşi benim kocamı rahatsız ediyormuş.
Ha.
Bunu söylemişsin sen. Bu senin ifaden.
Evet, evet o olabilir. Ha, yoksa ben hani isim olarak bir şeyi bilmiyorum. Evet böyle bir şey oldu mu? Evet.
Ya
Ama ben bunlara hani şahit olmadım.
Hakan'dan böyle bir şey duydun mu?
Sadece bana Hakan bunu bana söyledi.
Ha, onu soruyorum. Ne dedi?
Evet Hakan bana söyledi.
Ne dedi sana?
Aynen.
Nasıl anlattı?
Dedi ki
Hı.
beni arıyor dedi, hani rahatsız ediyor. Yok şöyle böyle. Ben hani evli barklı kadınmış galiba duyduğuma göre. Bunu söyledi sadece.
hayır, şimdi Melek Hanım, yalnız Hakan Bey öyle aranmaktan pek rahatsız olacak birisine benzemiyor.
Bu kadar.
Yani kim arasa başka birisiyle ilişkisini neredeyse uçan kuşla ilişkisi varmış. Üstelik profesyonel olarak bu ilişkilerin içinde olduğu iddiaları da var.
Evet.
İşte kamyon şoförleriyle, tır şoförle tanıştırdığı falan.
Şükran var.
Şükran var. Yani bence bir ilişkisi olduğu hakkında ciddi fikriniz vardı diye düşünüyorum.
Serap Hanım bu çok oldu yani. O hani dediğiniz ya aydınlatırken.
Yani bunları anlamamış olmanız mümkün değil.
Ne demiştiniz az önce tam anlamadım ama.
Siz Hakan Bey'den 15 yaş kadar daha olgun yaştasınız.
Anlamamış olmamız değil.
Yani daha hayat tecrübeniz daha yüksek. O daha çok genç bir yaşta. Yani o bu işlerin bu kadar artık içindeyse bir şekilde anlamış olmanız gerekiyor.
Tamam da şöyle diyeyim, ben
Yani hiçbir şey bilmiyordum, hiç anlamadım, her şeyi burada duydum demek sizi şüpheli hale getiriyor.
ailesini tanımıyorum. Sadece işte bana asıldı, hani beni aradı. Hani ben de dedim ki hani hiç, bunların altında bir şey aramam ki. Çünkü sonuçta güveniyorsun karşı tarafa, bir şeysini görmüyorsun ki.
Peki ama burada duyduklarınızdan sonra Melek, burada duyduklarından sonra şimdi hala diyebiliyor musun ki hayır bence bir ilişkileri yoktu, kadın rahatsız ediyordu.
Üstü kapalı bir şey söyledi. Ha.
Bak şimdi belki de vardı bir ilişkileri. Kadın evli bir kadın.
Evet.
Hakan da gerçekten bu kadınla görüşüyorduysa bir oraya da bakmamız.
Bu kadar şeyleri duyduktan sonra
Ve kadının evli olduğunu ben şimdi öğreniyorum.
çok zor.
İfadelerden bunu anlamıyoruz. Kadının, yani Gülizar isimli Meleğin ifadesinde geçirdiği Gülizar isimli kadının evli olduğunu şimdi öğrendim.
Sana evli mi dedi Hakan? Bu kadın evli barklı bir kadın, beni arıyor, rahatsız mı ediyor dedi Melek.
Tabii o tarz bir şey bu.
Peki Zehra sen bilirsin.
Bakın ben hani ölümün acısından böyle Hakan da Hakan hep böyle ayılıp bayıldığım için oralarda inanın şok geçirdim adamın ölümüyle, biliyor musunuz? Hani bana ne sordular hayal meyal böyle hatırlıyorum. Elim ayağım titriyor böyle, çok kötüydüm ben.
Olabilir.
Hani bu siz dedi kıskanç mısınız dedi. Bakın onu çok iyi hatırlıyorum. Ben asla kıskanç değilim dedim yani. Kıskançlığı bile anlamadım ne demek istediklerini. Çünkü benim şimdi anlıyorum, telefonum benim ortalıkta gezerdi Serap Hanım. Şifresiz gezerdi. Ondan sonra ne bileyim ben ne müşterilerimden ne Hakan'dan asla hani böyle hiç fitne fecir insanlar olur ya, asla öyle bir kadın değilim.
Bir dakika.
Ben telefonuma var ya şifreyi bile ne zaman koydum biliyor musunuz?
Melek, bu Gülizar... <laughs> Melek, ben bu Gülizar meselesini bir Zehra Hanım'a soracağım.
Programdan sonra koydu.
Zehra Hanım, sizin de enişteniz oluyor Bayram.
Evet, eniştemiz, damadımız.
Evet, bir şey daha söyleyebilir miyim?
Bir saniye lütfen, bir
Pardon.
Damadımız.
saniye. Bu Gülizar evli miydi o dönemde?
Damadımız. Evli, 2-3 kadar çocuğu vardı.
Evli. Hakan'la, kardeşinle bu Gülizar arasında bir dedikodu çıktı mı?
Hiç çıkmadı. Hiç çıkmadı ve hani bu eniştesinden husubet vardı.
Çıkmadı.
Yok kardeşlerinden husubet. Bu zaten şeyi dolduracak hiçbir şey değil.
Yani Zehra Hanım, konu senin ailene döndüğünde
Evet.
Bir şey söyleyeceğim.
herkes sütten çıkmış ak kaşık, kimse suçlu değil, kimse şüpheli değil, kimsenin karısında gözü yok, kimsenin böyle bir şey yok ya Zehra
Tabii.
Hani zaten Serap Hanım.
Hanım. Biraz objektif ol. Bak kardeşinle ilgili, rahmetliyle ilgili bile neler çıktı ortaya. Ama iş size dönünce herkes şeyden evliya yani.
Tabii.
Hepsi evliya. Böyle bir şey yok.